Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. League of Legends'ta arena modundayız. Ekiple birlikte girdik. 8 kişi de bizden. Ben bir Alistar çektim. Yanımda Oğuz var. Set, al, çek Oğuz. Çek. Ne alayım? Muhafızın boynuzuyla başlayalım ya. Full tank kasayım da görün lan siz. Siz görün. Siz durun. Oyun sonuna bir kalalım da ben size göstereceğim. Oğuz sen vurman lazım senin. Kim geldi? Jax ve Akali. Memo ile Umut. Picardi geldi hadi. Onu mu alacaksın? Oğuz ben bunu alacağım. Aa güzel. Enayiler.
Bana geldiler.
Kaç o zaman kaç. Vur kaç. Vur kaç. Aşağıdakine gel Oğuz. <laughs> Hadi bakalım. Oynayacağız. Dur dur. Mö. <laughs> Sıçrattı. Oğuz üsttekini bir daha alalım. Ha, enayilik yaptı bu. Güzel. Ben içinden kaçtım. Sıçram var mı? Güzel. Güzel. Kaç oradan.
Beni öldürecekler.
Sen kaç Oğuz.
Neyse hasar aldım gene.
Ben ölmem ki.
Gel dışarı. Dışarı at dışarı. Sas ya sas.
<laughs>
<laughs>
Ay, tamam. Atılma, zıplama ve yer değiştirme, ışınlanma. 12 zırh. Bu güzel. Verdiğim hasar azalsın. Bence bu ya.
Ben menzil aldım. Bak nereden vuruyorum.
Oğuz bak bunu attıkça 5 defa 12-12 zırh büyü direnci geliyor. Nasıl?
Benim bak aldığım bu. Buradan vuruyor.
Uzaktan mı? İyi bu. Ben biraz... <laughs> Kim geldi karşımıza? Heim'le Timo. Ne diyorsun? Alır mıyız?
Oğlum çok kötü tip almış onlar.
Ne?
Onlar bizi dövebilir.
Adam benimle dalga geçiyor diye. Hadi bakalım. Dinlene dinlene ya Oğuz. Can ala ala.
Bir tane cam var bu sefer.
Onu biz alacağız işte. Oo. Bu tadımızı kaçırır ha. Gitmeyeceğiz.
Menzil aldım Allah'tan.
Uzak dur, uzak dur, uzak dur. O. Oğlum gideceğiz ama dur.
Evet oraya gideceğiz ama abi.
Benim skill'lerim tekrar bir dönsün.
Yine can alacaklar.
Hadi girelim.
Şu taretlerine vur. Alacağız alacağız bu arada. Ya önce bu.
Bana vuruyor.
Vur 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 vur. Tamam. Bunu...
Beni aldı. Neyse can al. İt onu abi.
<laughs>
Beni kaldı. O da arkadaşı kalacak ama abi gittim he. <laughs>
Ay. Demek bizde dalga geçersiniz ha. Alçaklar. Kazanır.
AP'den bunlar hep.
Hepsi AP. Hepsi AP. Ben bunu aldım. Kazanır mıyız? Ne diyorsun? Bak Oğuz maç. Ya ben double attıkça zırh büyü direnci kazanıyorum. Tanesi 12 veriyor. Ona göre. Yani 15 saniye 10 W'de ya. <laughs> Denizler geldi, hadi bakalım. Kime çökelim? İkisi de hafif bunların.
Aa, bunlar bizi birbirimize yapıştırmasın.
Yok yok yok. Sen ayrı ayrı git.
Can aldım.
Can mı alacaksın?
Can al aynen.
Ama öleceksin sen.
Kaçıyorum.
Yukarı gel, yukarı gel.
Can alıyorum.
Tamam. Diğerine doğru gidelim. Çök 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 çök. W neyi kullan? Oğuz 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 Oğuz. Dikkat dikkat dikkat.
Yeme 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 yeme.
Alacağız alacağız.
Ben can almaya gidiyorum abi.
Tamam. Beni attı. Güzel yaptı. Güzel. <laughs> Abi güzel eğleniyoruz ama. Güzel güzel güzel. Up vuruyor değil mi bunların hepsi bakayım. Deniz abi.
AD şey.
Evet. Ne alayım? Şahbaz Şako mu alayım? Bir dakika. Sadece büyü direnci veren yok muydu ya? Yanlış mı hatırlıyorum? Ben Şahbaz alayım.
Evet, aldım.
<laughs> İyi eğleniyor. Oğlum bunları sadece biz mi? Ne oluyor oğlum bunların hepsi puan aynı. Alır mıyız? Kim geldi lan bakmadım. Ha. Gel Oğuz. Ay Oğuz ne yaptın? Git can al, git can al.
Dur can al geliyor ölme. Geldim.
Al Oğuz onu.
Kör etti beni.
Oğuz, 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 Oğuz.
Bak geri kaç sen, geri kaç.
Stunladım.
Seni öldürecek bak.
Tamam öldüm zaten. Hadi yes be. <laughs> Tamam tamam tamam. Artçı şok. Buzul takviyesi anahtar ürünleri kazanırsın diyor. Artçı şok benim işime yaramıyor mu ya?
Ben kritik vuruşla %20 can çalmayı aldım.
Artçı şok iyidir abi. Oy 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 oy.
Tatlı tatlı vuracağım.
Çok iyi oldu oğlum bu. Bakayım ne kadar vuruyor. Bak bak. Umutlu karım yapacağım. Şey geldi, denizler geldi Oğuz. Ne? Gel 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 gel. Direkt çökelim. Bunlar en basitleri bence. Ne diyorsun?
Ben bunlar ıstanı var uğraştırıyor.
Ya, sen arkamda kal bana.
Sen git. Bak seni öldürmesinler ha.
Oğuz Oğuz buna da Oğuz. Sen ne yapıyorsun oğlum orada uzak? Ah. Lan ne oldu? Gidiyor can veriyor ona. Sen al canı. Renk mi küçülüyor? <laughs>
Arkadaşını kaldıracak.
Oğuz koş koş koş.
Abi canını alayım. Dur dur canını alayım, dur ölme.
Ben ölmem oğlum. Hadi.
Böyle kapının üstüne koyacağım bunları. Dur dur dur.
Oy! Abo! Abo! <laughs> Ben dans edeyim mi? <laughs> İyi, hiç kaybetmeden devam ediyoruz. Şimdi nane yediler Oğuz.
Zor olanlar kaldı.
Kim kaldı?
Akali ile Jax.
Ne zor oğlum. Aa onun. Akali Jax biraz AD vuruyor. Ne yapacağız?
Ben vuracağım ha. Vurmaya devam edeceğim ben.
Tamam. Çivili alayım mı? Alamıyorum. Tek kullanımlık büyü alacağım ya. Biraz fazla yaşayayım. Bir bize kaybetmişler galiba bunlar.
<laughs> Bunlar ki hangileri?
Hadi Oğuz.
Bizimkiler mi?
Oy.
Şimdi senin üstünden alayım. Onu öldür.
<laughs> Oğuz.
Gel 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 gel.
Ben öbür tarafa gidiyorum. Buraya gelecek çünkü.
<laughs> Ah be. Arkadaşını kaldıracak Oğuz. Koş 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 koş.
Ben can alayım. Dur dur can alayım. Dur dur dur.
Bu arada benim daha ultim var lan.
Tek attım gördün mü?
Abo.
Öldür onu öldür. Öldür. <laughs> Abi öldür onu. Ha, onun arkadaşı kalkacak.
Oğuz yardım et. <laughs>
At onu dışarı at.
Ay, ne eğlendik ya, çok güzel. Şimdi gün ateşini alayım. Vurmam lazım. Kim geldi? Heyim'le Timo alır mıyız?
İşte.
Tank almasam maç kazanamam. <laughs> Memo'ya bak.
Göv arası ağlıyor ya.
Nasıl kuduruyor? Nasıl kuduruyor?
Ne alsam?
Neler var sende bilmiyorum ki.
Aklım ölümün ağzı sıçarak var.
Önümde asım Sterak mı? Sterak al ya. Oğlum hayvan gibi tankım be. Öyle böyle değil. Ben W attıkça neler zoruna gidelim burasında. <laughs>
Bir video yapayım ya.
Oğuz hemen rushlayalım çünkü mantar atıyor bu. Olmaz böyle. Gel gel. Ben buna girdim Oğuz.
Geldim Timo'yu alacağım senin üstünden. Timo 10 canla kaçtı.
Ben <laughs> Oğuz beni izle. Sen ona gir. <laughs> Ay lan ne eğleniyorum ya. Gel lan buraya. Küçük fare. <laughs>
Alan dışına gitti öldü.
Hadi birincilik geliyor. <laughs> Boyuttan ne? Boyutun küçülüğü hareket hızı kazansın. Bu ne lan? Normal sağla. Bence zar atalım. Büyük ayıp. Of. Of. Kalkan diyor Oğuz. Hareketsiz bıraktıkça kalkan diyor. Ben bunu aldım. Gelin beyler gelin. Hoş geldiniz. <laughs> Konuşun. <laughs>
Hoş bulduk.
Recep abi tank alma yok dediniz. Bir daha böyle bir şey olmasın, ben sana uyarayım.
Geçmiş olsun. Tank mı oğlum bu?
Alistar ne abi? Değil mi?
Helikopter.
Uçak.
Bir dakika bir şey diyeceğim.
<laughs>
Alistar'la set ne abi? Onu bir açıklasana sen bana.
Abi tank olmayın diye biz Timo'yla Heimerdinger aldık ya.
Bak şimdi bak kim karşımızdakiler kim lan bakmadım. Ha.
Kubilay geldi. O gün tonk da ya. Tonk da abi ya. Diye başladı Kubilay.
Oğlum benim kalkan zırh ne böyle? Oo!
Beni siktiler. Ben değişik bir hasar aldım, öldüm.
Ben seni kaldırırım ki.
W nasıl ama? Beni kaldır da oyuna geri dönelim. Bekle.
Oğlum benim zırha... <laughs> Ya ya. Git git git, Akali Akali.
Ultimi atayım bari.
Hayır. Ben bunları döverim ki. <laughs>
Oğlum bende ulti varmış lan. Sende de ulti vardır. Ulan.
Seni nasıl kaldıracağım?
Kaldıramazsın daha, bitti. O arkadaşını kaldırabilir ama. Niye attın onu oraya? İki kişi olacaklar. Seni de öldüler.
Beni dövemezler bu arada.
Buraya dışarı at. Buraya dışarı atsana ne olur.
Bunu atayım oğlum.
Buraya dışarı atmıyor zaten kendini falan.
<laughs>
Bu arada harbi öldüremeyecek seni galiba. Canı canı al, canı canı.
Hayır. Aa, ben niye öldüm? Ben nasıl onun canı daha çok?
Onun canı daha çok çünkü.
Aa, yakışmadı bu. Dur ben gargoyle'ı çekeyim de sen şimdi gör.
Bağırma bağırma.
Babalar sözünü tutar diyor. Oğuz çok kızdım. Şimdi işte ekonomik büyü satıp bir şey alabiliyor muyuz? Alamıyoruz ya. Tamam. Ha bu arada biz savaşmıyoruz. Güzel. Oğuz şeyleri nasıl eleyeceğiz?
Evet.
Kargoyu mu alsan acaba sen?
Ben şey aldım, ruh gömleği.
Ben uzak tutacağım Jax'ı senden. Hadi Deniz yenin hadi ya. Hadi Yavuz. Deniz çok kötü girdi. Evet. Hayır öyle durmayın. Hadi çok iyi. Oğlum adam canını fulledi lan. Aa aldılar aldılar. Hadi Reis öyle yapma. Niye? Oy! Abo gördünüz mü oyunu? Babalar <laughs> sesini tutar diyor. Aman aman. O denizleri biz eleyeceğiz ya. Yetenek hızı alacağım. Yetenek hızı alacağım. W vurdukça oha zırhım 500 falan oluyor oğlum benim. Oğuz Jax'ı senden uzak. Gerçi Jax yok tamam. Hadi bakalım. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. <laughs> Dur şimdi. Sıçranı kullanma sakın Oğuz bu fight tamam mı?
Ama ultim var mı senin?
Ya ultim var oğlum o ne demek.
Şey ultim vardı. Ekstra ulti oluyor ya.
O yok.
Oğuz sen çok hasar yedin. İstiyorsan şeye git. Can al. Önce bunu alalım bence. Aldın mı onu?
Kaçıyor.
Kaçıyor güzel. Ha! Abo Oğuz. Ben vurmam gerekti. Aman. Aman. Abi ne yaptı bu kız ya? Oğlum keşke onu kullanmasaydın.
Öldür öldür.
Oğuz beni öldürttün.
O nasıl sen öldürdün? O bize vurmuyor ki, vuruyor mu?
Vurdu tabii manyak. Allah <laughs> öldü ki ya. Çok iyi ya.
O bize nasıl vuruyor oğlum?
Manyak. Tamam tamam tamam. İlk vuruş kara hasat. Bunu istemiyorum.
Ya be. <chuckles>
Geçmiş olsun. Ve yenileyim. Oha 2 W 2.
Ah be.
Tamam çok iyi şu an.
O Assassin var, iki tank var. İkisine de karşı hiçbir şey yapamadık.
Tamam.
Biz tank olmayalım diye Teemo hem aldık ya.
Aynen biz de. Tank almayalım diye böyle girdik ama yalan oldu.
Hadi Oğuz çöküyoruz. Biz tank değiliz abi.
Tabii efendim.
Tank değilim diyen, tank değilim diyenin itemleri zaten full.
Parmakları kırıldı mı? <laughs>
<chuckles>
Çivilisinden gargoyle'ına kadar her şey var ya.
Tank değil lütfen. <chuckles>
İtemlerinde zaten Rabadon falan var. Değil mi?
Evet evet evet.
Tabii canım. Tek atmış görmüyor musun?
Zıplattım Oğuz. Ben bunu uzaklaştırdım senden. Kaçtı.
Canlar emmiyor ki.
Yok yok mümkün değil ha. Bunların karşısına tank lazım, dövüşçü lazım.
Deniz abla vallahi bir dahaki çağırdığında hani tank yok diye bir kural yok, ben haberin olsun sana da söyleyeyim.
O adamı kurtardım biliyor musun?
Hayır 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 zıplattım. Güzel aldık.
Uzun atıyorlar, Recep'e hiçbir şey olmuyor.
<chuckles> Vay.
<chuckles>
Oğlum benim...
Akali'nin bıçakları iğne kadar bile batmıyor adamlara.
Ya Recep'in canı doluyor Akali
İşlemiyor ki.
<laughs>
vurunca. <chuckles>
Arkadaşını kaldırıyoruz.
Fark eder mi?
Arkasını dövelim.
Ben kaçtım.
Abi sanki canın inmiş gibi davranma, gözünü seveyim.
<laughs> Ay.
Kubilay değil mi o iki kere öldürdü?
Kubilay kere öldü. Kubilay Bey geldiniz mi?
Biliyorum bir kere iki kere çaktı.
Umut Bey geçmiş olsun.
Abi çok iyiydi, çok iyiydi.
Arkadaşlar
Oğlum ben ne yapacağım sete ilk Akali'yle?
elinize sağlık.
Şu itemlere bak.
Ulan tank almayalım dedik yerden yere vurdunuz ya.
Abi vurduğum hasara bak. Denizden çok vurmuşum ya. Nasıl tankım ben abi?
Allah aşkına ya.
Niye tank diyorsunuz bana?
Utanması yok adamın. Tank çıkıyor. Utanması yok.
Akali'den çok vurmuşum abi. Ne tankı? Manyak mısınız?
Senin utanman yok ki. Hep zırh çıkıyorsun.
Oğlum ölmediğin için çok vuruyorsun. Ölsen
Alınan hasara bakayım.
biz ölüyoruz.
Sen normal
Alınan hasar.
bir karakter olsan zaten bu oralara hayatta gelemezdiniz.
Abi ben az hasar almışım. Bu arada ayıp ediyorsunuz.
Niye sana dalalım zaten?
Azalttığın için az hasar aldın.
<chuckles>
Kendi azalttığım hasar 155.000.
Neyse elinize sağlık diyelim abi.
Maşallah maşallah.
Ben Şey yapmıyorum abi.
Elinize sağlık abi.
Ben bu oyunu siliyorum.
Birinci olduk. Oh be, sonunda be, kurtulduk be.
Ben de bu oyunu Abi geçiyorum.
LOL videoları gelir yine ya. Görüşmek üzere diyelim.